Karmobil'den herkese saygılar, sevgiler. Bugün yirmi üç Temmuz iki bin yirmi üç Pazar. Her pazar olduğu gibi Adana Araba Pazarı'ndayız. Adana'da iki üç tane pazar kuruluyor. Bir e, büyük galericiler sitesinin içerisinde, bir Çukurova'da e, pazar yerinde, e, final okullarının civarında, bir de e, Yüreğir'deki galericiler sitesinin içerisinde. En büyük pazar bu pazar ama pazar böyle hani sıcaktan dolayı ve piyasada bu yeni yasaların e, verdiği durgunluktan dolayı böyle çok canlı, çok e, kalabalık olmadığını söyleyebilirim. Şimdi pazarda bu hafta hangi otomobiller var, fiyatlar nasıl? Hadi gelin birlikte bakalım. iki bin yirmi üç model Skoda Fabia arkadaşlar. Antalya plakalı, e, sıfır ayarında, yani e, şey bir otomobil, dokuz bin beş yüz kilometredeymiş. bin doksan lira para istenmiş. E, premium donanımı olduğu yazıyor. Burada da iletişim bilgisi paylaşılmış. İçi umarım açıktır. İçini çekmek istiyorum. Otomatik şanzıman, D S G şanzıman, fakat içi açık değil. E, Fabia'da şey gibi, hani Polo ile aynı altyapıdan geldiği için Polo gibi büyümüş arkadaşlar. Bunlar aslında B segmenti olan otomobiller. Bu kadar büyümesini ben hoş bulmuyorum. Corsa falan hani küçüldü. Olması gereken e, şeyde. Ama işte atıyorum Skoda'da Fabia, Volkswagen'de Polo bir üst sınıfta yer alan Golf'e yaklaştılar. Ebat olarak. E, fiyat olarak da buna yaklaştılar. Benim fikrim şudur. Bu sınıftaki otomobillerin daha küçük, daha basit ve daha ucuz olmalarıdır. Elbette Volkswagen gruptaki otomobiller daha fazla donanımı sunuyor. Yani B segmentinin üzerinde çıkıyor, çıkartıyor beklentileri de. Bundan dolayı fiyatları daha yüksek olabiliyor arkadaşlar. Saxo alacaklar için öncelikli tavsiyem Canın Penceresi kanalındaki Saxo alınır mı videosunu izlemeniz. Saxo pişman etmeyecek bir otomobil uzun vadeli kullanımlarda. Tabii pişman etmeyecekten kastım illaki sorunlar yaşayacaksınızdır. Elektronik sorunlar yaşayabileceksinizdir. İşte kozmetiğe dayalı, trim seslerine dayalı sorunlar yaşayabilirsiniz. Bunlar doğal çünkü yirmi yaşına geçmiş olan bir otomobil. Fakat uzun vadeli kullanımlarda böyle hem yakıt tüketimi hem böyle genel yeterlilik olarak fiyatlarıyla kıyaslandığı zaman değerlendirilebilecek otomobillerden biri. Ee, bu iki bin model üç yüz seksen dokuz bin kilometrede yüz altmış dokuz bin lira fiyat yazılmış. Klima, hidrolik direksiyon, kazasız, orijinal boyaymış. Orijinal boya olması, boyasız olması büyük avantaj ve klimalı olması da büyük avantaj. Elbette kilometresi yüksek, üç yüz seksen dokuz bin kilometre. Hani motoruna, mekaniğine, şanzımanına bakılması lazım. Motor kaputu falan biraz ayrık duruyor. Oranın boyasız olduğunu düşünmüyorum ama hani bu yaştaki bir otomobilde zaten hani çok fazla boya değişen aradığınız zaman e, fiyatlar alıp başına gidiyor. İçi maalesef açık değil ama çizgileri dediğim gibi yaşıyla kıyaslandığında hiç fena durumda değil arkadaşlar. Makyajlı kasa Peugeot üç yüz bir. Arka etikette Shell'in arması var. Yani geçmişte filoda kullanılmış şirket aracı olduğunu söyleyebilirim. Şirket araçlarının avantajını şu oluyor. Yetkili serviste bakımları aksatılmadan yapılıyor genellikle. Ama onun dışında kullanan biraz böyle dikkatsiz kullanıcıysa biraz hor kullanma gibi bir durum söz konusu oluyor. Ama kayıt kuyut bakımından şirket otomobilleri, filo otomobilleri bazı avantajlara sahip oluyor. Dezavantajlarından biri de bazen yüksek kilometrelerde olabiliyor. Bu araba iki yüz on beş bin kilometrede iki bin on sekiz model Kaput değişmiş, harici hatasız, boyasızmış, beş yüz yetmiş bin lira fiyat yazılmış. bir altı dizelinin doksan iki beygirlik olan versiyonudur diye tahmin ediyorum. Bunlar da iki bin on dokuzdan sonra bir beş yüz beygirlikler çıktı. Onlar biraz daha e, bence daha verimli motorlar. Üzerindeki lastikler Michelin ve sıfır ayarında arkadaşlar. Araba genel olarak hani şirket otomobili olmasına rağmen düzgün kullanılmış gibi duruyor. E doksan iki kasa, yani fındık kasa Corolla bir üçü doksan iki model yüz altmış iki bin lira fiyat yazılmış. Hemen şöyle iletişim bilgisini sizlerle paylaşayım. E yüz kasa, efsane kasa çıkmadan evvel bunlar e, efsane kasa Corolla olarak geçerdi. Jant kapakları yok. Şöyle bir içinde sizlerle çekip paylaşayım. Klimalı olsaydı gerçekten fiyatı cazipti. Klimasız olduğu için fiyatının normal olduğunu söyleyebilirim. Koltuğunun şu kısmında bir deformasyon, ciddi bir sökük söz konusu. Corolla'ların koltukları böyle yıllara meydan okuyor. otuz yıl geçiyor. Hala hem kir tutma konusunda hem sağlamlık konusunda benim hayran olduğum koltuklar arkadaşlar. Euro Civic, e, Japonya'da değil de İngiltere'de Rover'la aynı bantta üretilmiş bir otomobil. Rover dört serisiyle aynı. doksan yedi model, üç yüz on yedi bin kilometrede tavan hariç boyalı bir iki değişeni varmış. İletişim bilgisi burada paylaşılmış ve iki yüz otuz dokuz bin lira fiyat yazılmış. Burada iletişim bilgisi var dediğim gibi. Bunlar da sunroof'ta var arkadaşlar ekstradan. Şuradaki kusurunu hemen sizlerle paylaşayım. Onun dışında hani böyle içi açık değil için çekemiyorum ama Rover'la içi aynı. Rover dört serisiyle içi aynı. Dışı da hoş aynı. Rover satıcıları der hatta böyle otomobilin parça endişesi olduğu zaman e, Honda Civic'in parçalarıyla aynı derler. Bu iki modelin parçaları piyasada diğer Honda modelleri kadar yaygın değildir ama bulunur arkadaşlar. Bu da böyle klimalı otomobil arayanlar, iki yüz bin lira bandında otomobil arayan, iki yüz iki yüz elli bin lira bandında otomobil arayanlar için bir alternatif olabilir. Şimdi sıfırına en dolu paketine bir milyon altı yüz elli bin lira yazıldıktan sonra ben Honda Civic çekmeye iyice korkar oldum. Ne kadar yazılmış? Hadi gelin bir bakalım arkadaşlar. Ee, üç yüz altmış yedi bin lira yazılmış. Vallahi fiyat çok e, uygun yazılmış bence. Hani uygunu şöyle anlatacağım. iki bin iki model iki yüz altmış bin kilometrede otomatik şanzıman üstelik. Burada da iletişim bilgisi paylaşılmış. Az önce çektiğim iki bin altı model vardı. İyi kondisyondaydı o, bundan biraz daha iyiydi. Onun fiyatı beş yüz otuz bin liraydı yanılmıyorsam. E, motor kaputunun ucunda böyle şey var. Macun çatlağı var. Arabaya detay bakılması lazım. Ama böyle genel olarak e, S kasa Honda Civic'lere baktığım zaman fiyatı uygun yazılmış. Fiyatın uygun yazılmasının nedeni de boyasındaki şu kusurlardan kaynaklıdır diye tahmin ediyorum. Yani bunlar alınsa iki parça boyatılsa muhtemelen dört beş bine boyatılır. Onun dışında bir eksiği gediği var mı? E, yapıldıktan sonra daha iyi fiyatlara satılabilir ya da kullanılabilir. Pişman etmez arkadaşlar. Honda Jazz'ın iki bin on model Elite donanımı arkadaşlar. Aslında ben eski kasa Jazz'ları tasarım olarak biraz daha seviyordum, daha beğeniyordum. Bunların mesela en büyük avantajı iç hacminin sınıfının üzerinde olması. Özellikle bagaj depo, şey, benzin depolarının Ön koltukların altında konumlandırılması iç e, alanda bir ferahlık kazandırılıyor. Bu da otomatik şanzıman iki yüz seksen iki bin kilometrede ve e, fiyatı beş yüz yirmi dört bin lira. Burada iletişim bilgisi paylaşılmış. İçi açık değildir. Tavanında folyo gibi bir şey var ya da kirden ben öyle sandım arkadaşlar. Dışarıdan bakıldığında kötü durumda değil. İçi umarım açıktır diye ümit ediyorum ama içi maalesef açık değil. Yarı otomatik şanzıman, ekran yapılmış. Çizgileri fena durumda değil. Fiyat olarak da bakıldığında aslında bence yüksek fiyat yazılmamış. Renault Clio iki arkadaşlar. Şöyle sağını solunu çektikten sonra bir lastiklerine de bir bakalım. Lastikleri falan hiç fena durumda değil. Oldukça yeni durumda. Sunroof var. Tavanında folyo yapılmış. Sunroof olması bir avantaj ve otomatik şanzıman arkadaşlar. Yani piyasanın biraz değerli olan otomobillerinden. Çünkü B segmenti otomatik denildiği zaman bayanlar çok fazla ilgi gösteriyor. bir nokta dört on altı subaplı motora sahip. Bu Megane motoru da deniyor ama aslında Megane'lar doksan yedi beygir arkadaşlar. iki yüz seksen beş bin kilometrede üç yüz kırk bir bin lira fiyat yazılmış. İletişim bilgisi burada paylaşılmış, değerlendirilebilecek. Küçük sınıfta otomatik otomobil arayanlar için değerlendirilebilecek. Tabii fiyatı için eleştiriler gelebilir. Bunda haklılık payı vardır. Bir şey diyemem. Bakılması lazım. Bir otomobil satılırken emsallerinin e, fiyatlarıyla kıyaslanıp öyle fiyat belirlenir. iki bin altı model e, H kasa Opel Astra'nın hatchback. Sevdiğim otomobillerden biri. Hoş bunları sevmeyenler var. Çünkü elektronik sorunu, işte hararet sorunu falan olabiliyor. Ama bunlar bazen kullanıcıdan kaynaklı da olabiliyor. dört yüz on dört bin lira fiyat yazılmış. İletişim bilgisi burada paylaşılmış. Şöyle bir uzaktan çektikten sonra diğer tarafında ekspertiz yapılmış. Ekspertizini sizlerle paylaşayım. Bunu hani bir yıl geçmemiştir, yüz elli beş bin liraya alındığını biliyorum. Motor kaputu değişmiş, bagaj, arka kapı değişmiş, çamurluğun biri değişmiş arkadaşlar. Araba hani yaşıyla kıyaslandığında çok kötü durmuyor ama tavanında falan şöyle şeyini, e, boya deformasyonunu sizler de görmüşsünüzdür. Ford Focus ikinin otomatiği arkadaşlar. Çizgileri falan gayet net duruyor ön açıdan bakıldığında. Detay bakılması lazım. Dolu olan versiyonu olabilir. Gelin ayrıntılarına bir bakalım. Comfort donanım en dolusu değil. iki yüz on beş bin kilometrede dört yüz yetmiş iki bin lira fiyat yazılmış. Bir değişen dört parça boyası varmış. Burada iletişim bilgisi paylaşılmış. Şöyle şuradan bir çekip bir de arka alandan bunu çekmek istiyorum. Ford Focus ikilerin tasarımcısı da aslında bir Türk. Bu makyajlı kasanın değil. İlk Ford Focus birlerin. Ee, Amerika'da Murat Günak değil, soy ismini unuttum, onun ismi de Murat'tı. Şimdi güneşten biraz güneş çarptı. Ee, aklıma gelirse videonun ilerleyen kısımlarında söylerim arkadaşlar. Ford Focus'larda zaten Ford Focus bir güvenlik ve yol tutuş olarak çok böyle sınıfının üzerindeydi. Ford Focus ikilerde bu artarak devam etti. Bagajı biraz olumsuz etkilendi. Ee, bu durumu, yani olumsuz etkilendi dediğim yükleme işi biraz daha Ford Focus birde daha iyiydi. Hacimsel olarak bazı kaynaklar işte dört yüz seksen dokuz litrelik bagajın dört yüz altmış dokuz litreye düştüğünü söylüyor ama böyle gözle baktığımda üç aşağı beş yukarı bir ile ikinin bagajı aynı. Bu arabanın arka stoplarında acilen bir şeye, e, parlatılmaya ihtiyacı var.
Şimdi arkadaşlar pazar gerçekten e, çok sıcak ve bu sıcaklığın ister istemez pazarın yoğunluğunda önemli bir etkisi var. Tabii sıcaklığın dışında bu son yürürlüğe giren kanunların da e, piyasaya önemli bir etkisi var. Fiyatlarda şöyle bir durum söz konusu. Şimdi biz Türk halkı uyanık bir halk olarak genellikle ilanlara baktığımda e, şöyle bir durum söyleniyor. İşte arabanın ilan fiyatı sıfırının altında iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç model arabanın, ama açıklamalarda şöyle açıklamalar okuyorum. İşte fiyat teklifleri değerlendirilecektir ya da arabada işte yüz altmış bin liralık ekstra vardır, onlar fiyata dahil değildir gibi açıklamalar var. Elbette bunların da cezai e, durumu söz konusu olacaktır. Bunların birçoğunun hani faturasız ya da gerçek dışı aksesuarlar olduğunu biliyorum, yani işin içinde olan biri olaraktan bunu söyleyebilirim. Fakat bu bir formül gibi e, bazı kişiler tarafından algılanıyor. Buradaki yanlışlık düzeltilecektir. Şöyle bir şey söyleyebilirim. Şimdi otomobil fiyatları ne olacak diye soracak olursanız elbette ülkemizdeki enflasyondan dolayı her şeyin fiyatlarının her şeyin fiyatının sürekli yükselmesinden dolayı otomobil fiyatları da artacaktır. Fakat piyasada yeni yapılan uygulamalarla bu alsatçıların ya da aracıların kendilerini sade vatandaş gibi gösterip bayide sıra girip sıfır otomobili alıp sonradan yüksek fiyata satanların piyasadan zamanla çıkacağını düşünüyorum. Çıkmaya başladılar zaten önemli ölçüde. Bunun da ellerindeki otomobillerin erimesi, muhtemelen piyasanın normale dönmesi de yılbaşını bulur diye tahmin ediyorum. Yani bu dönemden sonra şunları söyleyebilirim arkadaşlar. Hem sıfır hem ikinci el otomobillerde fiyat düşüşü olacak demek çok doğru bir şey değildir. Fakat şimdi geçtiğimiz günlerde bir video yaptım. Videoda son beş yılda Renault modellerinin fiyatındaki yükselişe sadece T L bazında değil hem dolar hem altın bazında açıkladım. Burada şöyle bir şey var. Dolar bazında otomobil fiyatları iki kat artmış arkadaşlar. Artık e, dolar bazında otomobil fiyatlarının iki kat artmasının söz konusu olmayacağını söyleyebilirim. Muhtemelen otomobil fiyatları dolarla kıyaslandığı zaman dolar kadar bile artmayacaktır. Çünkü otomobil artık yani hani devletin istediği bu talep balonunun patlaması, gerçekten herkes otomobile ilgi gösteriyor. Bu talep balonunun patlamasıyla böyle e, nihai kullanıcı dışındaki kişilerin pazardan çıkmasını istiyor. Bunda başarılı olursa devlet otomobil piyasası düzelir. Piyasa düzelirden kastım otomobil fiyatları düşer değil maalesef. Çünkü işte burada markalarda şöyle bir şey var. Adamlar işte Volkswagen yüzde dokuz zam yapacakmış bu ay içerisinde, ay bitmeden zaten bir defa zam yaptı. Bir de ay bitmeden yani önümüzdeki Ağustos'a yansıyacak bir zammı daha yapacakmış. E, Renault'a bakıyorsunuz, Renault sekiz yüz bine yazdığı otomobili sekiz yüz yetmiş bine yapıyor hemen aynı ay içerisinde. Sıfır otomobil fiyatları yükseldiği için bu şeydeki yasa, yani Bir otomobil sıfırından daha yüksek bir fiyata e, satılamaz yasağına daha elverişli ilanlar olacak. Tabi burada dediğim gibi piyasa e, yılbaşına doğru normalleşecektir, düzelecektir arkadaşlar. Bu videodan benden bu kadar. Araba alıp almayla ilgili şunu da söylemem gerekiyor. Eğer alacağınız otomobil sıfır ayarında bir otomobilse arkadaşlar böyle çok aceleci davranmamanızı tavsiye ederim. Tabi bulduğunuz otomobil şeydir, kelepirdir ya da fahiş fiyatlı değildir, alınabilecek bir otomobildir. Bunu değerlendirebilirsiniz. Mal alan sonuç itibariyle her zaman kazanır. Ama tutup da şu dönemde e, liste fiyatı işte bir milyon lira olan bir otomobile gidip bir milyon iki yüz bin lira aksesuar bedelinde ödemenin bir alemi, bir mantığı yok arkadaşlar. Bu videodan benden bu kadar. Herkese saygılar, sevgiler. Haftaya görüşmek üzere. Çekmemi istediğiniz modelleri lütfen yoruma yazın arkadaşlar.